Sadece sen yapmadın. Sen adamın dibisin. Senin o Allah'ına... Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu videom Serhat Doğan'la ilgili. Okan Buruk'un teknik ekibinden biri Sayın Serhat Doğan. Buradan sana çok çok büyük selam ve saygılar gönderiyorum. Sen adamın dibisin. Sen adamın kralısın. Sen adamın ham maddesisin. Bence Galatasaray'da kesinlikle senin merteben yükseltilmeli. Çünkü bütün takımın yapması gerekeni sadece sen yaptın Serhat Doğan. Lig başladığından beri sürekli Galatasaray'a karşı cephe alan, Galatasaray'a savaş ilan eden o yüzsüz adam kupayı ve madalyayı vermeye gelirken futbolcular, teknik ekip ve yönetimdeki herkes dahil olmak üzere herkes o adamın elini sıktı.
Adana zalinden beri bir yanımız noksandır.
Ellerini haram etti. Sadece sen yapmadın. Sen adamın dibisin. Senin o Allah'ına kurban. Senin o heliklerin var ya, o heliklerin. Yahu Serhat Doğan, seni tanımıyorum. Kimsin, nerelisin, necisin bilmiyorum ama hiç fark etmez. Sen adamın kralısın. Gerçekten o seremonide sadece ve sadece seninle gurur duydum Serhat Doğan. İyi ki varsın, iyi ki Galatasaraylısın. Selam ve saygılarımı gönderiyorum sana.